Merhaba. Hoş geldiniz videoma. Peçete köşesi bırakacağım buraya. Yine çok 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 <laughs> uzun zaman önce annemin benim çeyizime yaptığı çay peçetesi köşeleri. İster mutfak takımı köşesi olarak kullanılır, ister çay peçetesi ya da hep vurgu yaptığım gibi bir sürü becerikli hatun var ortalıkta. Onlar bunlardan neler yaratır kim bilir. Yeter ki insan niyet etsin, yapacağım desin ve yapmaya kalksın. Ezan bile şahit. Bunları annem bana çay peçetesi diye yaptı. Böyle hani takımların dışında benim dönemimde benim çeyizim yapılırken en azından çay peçetesi yapmak meşhurdu, popülerdi. Şey gibi sanki şimdinin şu olmazsa olmaz sunum peçeteleri var ya, envai çeşit yapılmaya çalışılır. Her hali yapılır. İşte gerek makine işi gerek iğne oyası yapanlar var. Onlar misali çay peçetesinin hani olmazsa olmaz bir hali vardı. Benim çeyizimin yapıldığı dönemlerde annem de bunları yapmıştı. Gerçi annem bana mutfak takımını daha önceleri göstermiş olmam lazım. O atmışımdır o videoyu. Ee, şey vardı. Mutfak takımlarımı annem çok aşırı fazla yapmıştı. Hani komple takım diye. Masa için peçeteleri vardı. Çay peçeteleri. Her şeyi vardı onun. Onların dışında bir takım olsun diye de bunu yaptı. Daha sonra yine yaptı. Başka şeyler de yaptı. Ben kendim de yaptım. İşte şimdinin sunum şeyleri gibi. Sunumlukları gibi. O minnoş minnoş peçetemsi şeyleri yapıyorlar ya. Gerçi onlar da eskiden kalma. Eskinin bardak altları. Onlardan annemin bile vardı, atıldı gitti. İşte. Onlar da bak atılanlardan. Şimdi geliyor aklıma. Bardak altlığı annemin hem etemin işlemeleri vardı, hem dantelleri vardı. Ya benim bilmediğim neler vardı kim bilir. Eteminlerini, dantellerini çok iyi hatırlıyorum. Bunlar da böyle bir furyanın olduğu dönemde yapıldı. Çok bunun da parçası. Annemin az, az uza gözü doymazdı ki annemin. Olsun fazla fazla olsun diye diye. Fazla fazla yapardı her şeyi. Üç mü yapılacak beş yapar. Beş mi yapılacak on yapar. Hep öyleydi annem.
İstersen mutfak takımı olarak da kullanırsın diye. O yüzden sayılarını hep fazla tuttu yaptığı şeylerin. Bunlar da var, var elimde bol miktarda. İstersen mutfak takımı şeklinde de kullanabilirim ama ekstra bir parçası hiç olmamış bunun. Hani mutfak masasıydı, buzdolabı örtüsüydü. Olmamış. Zaten böyle benim dönemimde artık buzdolabı örtüsü yapılmaz hale, aman gereksiz denir hale gelmişti. Bunlar çıkmıştı ama buzdolabı örtüsü artık pek yapılmıyordu. Yapılmak tercih edilmiyordu. Hele bir ara safi dantel buzdolabı örtüsü yapanlar vardı. Üstüne gelecek yerde ne gerek vardı da işte yapılıyor insan. Şey ya, bu da hani sevmenin dışında kültür tarafından bakıldığında aa, o su yokmuş, bu su yokmuş hali de oluyor çeyizin. Hiç böyle olmazsa olmaz denilen yerler var. Hala da var yani bence. Eksik çeyizle gittin mi sıkıntı. O su da yokmuş, bu su da yokmuş. İşte bizim evimiz vardı, altınlarımız vardı. Gelinin çeyizi yoktu diye laf ederlerdi. Önemli bir unsurdu yani. Bu örneği de bırakmış olayım buraya bu videomda. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Her birinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.